Tekrardan merhabalar. Kazanım 35 testi ile devam ediyoruz. İlk sorumuza bir bakalım. Bir ürünün alış fiyatı x lira olup satış fiyatı x kare eksi eksi x kare artı 7x artı 24 liradır. Bu ürünün satış fiyatından elde edilecek karın en fazla olması için x kaç olmalıdır? Öncelikle şöyle bir soru sorayım sana. Kar neydi? Kar neydi? Kar eşittir satış fiyatı eksi alış fiyatı. Peki satış fiyatımız belli mi? Evet, satış fiyatımız tam da şurası. Yani x eksi x kare artı 7x artı 24'tür. Alış fiyatımız da x lira, o zaman eksi x diyelim. Buradan devam ediyorum. Eksi x kare artı 6x artı 24. Soru bizden ne istiyor? Karın en fazla olması için. Karın en fazla olabilmesi için tepe noktasına bakılır. Neden? Şöyle düşün. Ya şöyle mesela en düşük olsaydı şöyle derdin. En büyük olması için de şöyle tepe noktasına bakarsın. Buradaki R'yi istiyor aslında bizden. R'ye bakalım. R eşittir eksi B bölü 2A'dan yazdım yerine eksi 6 bölü eksi 2'den buradan 3 geldi. R 3 ise yani simetri ekseni yani x de 3 olur. Bu da B seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 2'ye bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin CD kenarına şekildeki gibi duvar örülmüştür. Geriye kalan kenarlarına 2 sıra tel çekilmiştir. Kullanılan telin uzunluğu 200. Yani bahsettiği şey şudur. Şuraya şu kırmızı çizdiğim tel olsun. Şu telimizin uzunluğu 200. Bahçenin alanını istiyor. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Şuraya y desem burası da y olur. Burası da x olur. Kullanılan telin uzunluğu yani 2 tane y artı x'in uzunluğu 200'müş. Ama soru bir de şunu söylüyor. 2 sıra tel çekilmiş. O zaman ben bu ifadeyi 2 ile çarpayım. Buradan 2y artı x eşittir 100 geldi mi? Evet. Peki ne istiyor soru bizden? Alan istiyor. Alan x çarpı y'dir. Alan eşittir x çarpı y. Biz buradan x gördüğümüz yere ya da x'i buradan çekelim 100 eksi 2y yazabiliriz. Getirip burada x gördüğümüz yere 100 eksi 2y yazarsak çarpı y dersem buradan dağıttım ne geldi? Eksi 2y kare artı 100 tane y. Ve buradan en büyük ya da en küçük değerler için ne yapıyorduk? Tepe noktasına bakıyorduk. Yani R'yi önce bir bulalım. 100 bölü eksi 2 kere 2'den eksi 4 geldi. Buradan da ne oldu? 25 oldu. R'yi 25 buldum. Şimdi getir R'yi burada yerine yaz. Soru bitiyor zaten. Alan hemen şuradan devam ettirebilirim. 100 Eksi 2 tane y. 2 tane, yani buradaki y yerine yazıyorum 25. 2 tane 25 çarpı 25 dersek sonucumuzu bulabiliriz. 2 tane 25 bu arada. Buradan ne geldi? 50 geldi. 50 çarpı 25 eşittir 0. Buradan devam ettirelim. Bir 0 gelir. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 2 10. Bir de elde 2. 1250, yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.